Ayşe Hanım, bu tavuklu mercimek köften şahane. Salçanı ne yaptın? Erittin mi yağda?
Biraz suyla açtım.
Tamam.
Yağ ilave ettim. Sarımsakları koydum ki yağ aromasını alsın diye.
Emsin diye. Evet, koyalım Ayşe Hanım.
Hemen koyuyoruz.
Ben alayım. Evet Ayşe Hanım, anlatırsan.
Tavuğu da ilave ediyorum. Tavuğu da ilave ediyoruz.
Evet. Tavuğu nerede bu şekilde incelt?
Rondodan geçirdik.
Rondodan geçirdin. Tavuğun beyaz eti mi olsun?
Beyaz eti, beyaz eti, kimyon,
Hı hı. Hiç pişmemesi çok ilginç geldi bana.
karabiber.
Bunu nereden buldun? Sen böyle bir şey mi kendin mi uydurdun?
Yok, bunu bir arkadaşımdan öğrenmiştim.
Ay çok güzel, çok güzel. Ellerinize sağlık, çok iyi bir fikir.
Biraz limon suyu ve ceviz.
Limon suyu. Peki nar ekşisi falan yakışır mı buna?
Tabii arzu eden koyabilir.
Kırmızı biber bol, hani acı biber.
Kırmızı biber, hani acı biber isteyen, ama ben normal yapıyorum şimdi.
Tamam.
Şimdi bunu iyice yoğuracağım böyle köfte kıvamına gelene kadar. Böyle.
Ay çok iyi bir fikir var burada. Şimdi ne bileyim yazlıklardasınız, hafta sonu pikniğe gidiyorsunuz. Tabii böyle tavuk yaptığınız zaman pişmiş de olsa mutlaka bir buzun üstünde götürmek lazım pikniğe falan.
Evet.
Hani dışarıda yenecekse, evde yenecekse veya hemencecik yapılıp yenecekse bir sorun yok.
Böyle iyice.
Ayşe Hanım, Çerkez tavuğu gibi falan da koktu şimdi şu anda bana.
Çerkez tavuğuna evet andırıyor ama bunda tavuk suyu yok.
Çok iyi, ben çok iyi bir fikir ve bunu yapacağım bir şey yani. Hakikaten çok güzel oldu.
Mesela yağını biraz fazla koyabilirler. Ben çok sıcak olduğu için biraz yağdan ekonomi yaptım.
Güzel, güzel, süpermiş. Sonra maydanozu, dereotunu içine mi doğrayacaksın?
Yok, doğramıyoruz. Tabağın altına koyuyoruz.
Üstün.
Üstüne köfteleri.
Ayşe Hanım'ın gerçekten tarifleri çok güzeldir. Ayşe Hanım'ın tavuklu, bulgurlu mercimek köftesi benzeri, mercimeksiz ama.
Aha, evet.
Hem çok pratik, hem çok ekonomik, çay saatinde olur, ne bileyim piknikte olur, akşam bir çayın yanında olur, hem kabul günlerinde olur.
Olur. Olur. Evet. Tabii ki şöyle küçük küçük de hazırlayıp kürdan koyabilirler kabul günlerinde.
Ha şeyde olur böyle doğum günüydü, şuydu buydu, onlarda da olur.
Şöyle bir tane hazırladım. Evet, evet, evet.
Küçük küçük hazırlayıp köfte gibi.
Ay, çok sağlıklı bir şey.
Çok güzel.
Bulgurla ve tavukla.
Vallahi bayıldım.
Haşlanmış tavukla.
Çok ekonomik. Eline sağlık Ayşe Hanımcığım.
Evet. Rica